Başladı Eren. Hadi şimdi sıra sende. Barış. İki tane de Barış atsın.
Vuruyormuşum filan.
Barış. Bak abi, babacığım. Fatih öğretsene. Şu hizayla şeyi ucundaki arpacı bir denk getireceksin. Şişenin az altına doğru alacaksın nişan. Öyle vurursun ancak. Tamam mı babacığım?
Namlunun ucunda şişeyi gör, dibine at. Şişenin üstüne değil.
Önce emniyet kapalı değil mi şu anda?
Kapalı.
Ateş etmek istediğin zaman aç emniyeti Barış.
Şu arkaya.
Kendine doğru çekeceksin.
Hayır, ileri.
Öne doğru ittireceksin.
Tamam.
Hazır olduğun zaman önce ittir tetiği. Şeyi ha.
Çekeceğim mi iteceğim mi?
Ha. Dur. Tamam, şimdi ateşe hazır. İyice omzuna iyice daya oğlum.
Yüzüne dikkat et.
İkinciyi de at. İndirme. Şişeye doğru iyice nişan al.
Savaşta bu kadar mermi.
Dibine düştü.
Aa!